Doçent Doktor İbrahim Aşkar bu hafta burun estetik operasyonlarını anlatıyor.
Estetik cerrahi hızla gelişiyor. Özellikle son on senede birçok yenilik oldu ve artık eskiden hayal bile edilemeyen şeyleri yapmak mümkün. Son teknoloji cihazları ve profesyonel ekibiyle Türkiye'nin en modern ve en kapsamlı estetik ve güzellik merkezlerinden biri olan Femme Plus Estetik Merkezi, yurt içi ve yurt dışından gelmekte olan müşterilerine en güvenilir ve en profesyonel hizmeti vermektedir. Yaptığı işte en iyisi olmalı ilkesiyle hareket eden Femme Plus Estetik Merkezi hizmetleri içerisinde estetik ve plastik cerrahi, genç kalma uygulamaları, saç dökülmelerine karşı çözümler, zayıflama programları ve ayrıca günün yorgunluğunu üzerinizden atmanızı sağlayacak programlar yer almaktadır. Kendinize zaman ayırın.
Sağlık turunda Femplus Estetik Merkezi'ndeyiz. Yanımızda Doçent Doktor İbrahim Aşkar var. Merhaba İbrahim Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İzleyicilerimiz de hoş geldiler programımıza.
İbrahim Bey, bu hafta bize hangi estetik operasyonlardan bahsedeceksiniz?
Bu hafta burun ameliyatları, burunun estetik ameliyatları, burnun estetiği ameliyatıyla beraber hangi problemleri de düzeltilebilir bunlardan bahsedeceğim.
Buruna yapılan her operasyon estetik amaçlı mıdır?
Değil. Burun ameliyatları kendi içinde estetik olanlar, bunun dışında fonksiyonel düzeltmelere yönelik, yani nefes almaya yönelik yapılan ameliyatlar, bunun dışında da yine kanser veya travma, kazalara bağlı burnun dışında deri ve dokuların eksikliğine bağlı yapılan onarım, rekonstrüksiyon ameliyatları olarak üç ana grupta değerlendirilebilir. Biz burada estetik plastik cerrahlar olarak sıklıkla halkın medya vasıtasıyla da bildiği estetik burun ameliyatlarının ağırlıklı olmak üzere diğer ameliyatlardan da kabaca söz edeceğiz. En çok e, bir hasta geldiğinde burunun şeklinin düzeltilmesiyle beraber nefes alma problemi de yaşadığını ifade ederek ikisinin beraber düzeltilip düzeltilemeyeceğini, ikisi için ayrı ameliyatlar gerekip gerekmediğini, ikisi sadece bir estetik plastik cerrah tarafından mı yoksa kulak burun boğaz bir doktorla beraber kombine olarak mı yapılması gerektiği gibi sorularla bize gelmekte. Tabii ki bu konuda burun ameliyatının hem içi hem dışı ile ilgili tecrübeli bir estetik plastik cerrah tarafından yapılan ameliyat en mükemmel sonucu verecektir. Bu, bugüne kadar yaptığım iki bin üzerinde, hatta son yaptıklarımızda iki bin yüzü de geçti. Yaptığımız estetik e, burun ameliyatlarında hem burundaki eğriliği hem nefes alma problemlerini hem de dış görüntüde düzeltmelerde oldukça iyi sonuçlar aldık. Tabii ki burada bir diğer sorulan soru da genel anestezi altında, yani hasta narkoz alarak uyuyarak mı yapılacak yoksa sadece bu bölgenin uyuşturularak bu ameliyat yapılıp yapılmayacağı oluyor ki Dünyanın birçok yerinde hem lokal anestezi altında, yani sadece burun uyuşturularak ya da hasta uyutularak da bu ameliyatlar yapılabilmektedir. Ancak hastanın ameliyat sırasındaki stres ve psikolojisi göz önünde bulundurulursa, hastanın ameliyat sırasında uyutularak ameliyatın yapılması daha sağlıklı olmaktadır. Ki kişi için, ameliyat olan kişi için sadece bir uyuyup uyanması gibi olan tablo, özellikle günümüzde anestezi teknolojileri düşünüldüğünde, bilgisayarlı cihazların da çıktığı düşünülürse, anestezi riskleri de oldukça minimuma indiğinden oldukça iyi sonuçlar alınmaktadır. Ameliyat sırasında tercih edilen, ki zaman zaman hastalar araştıran, bu konudaki araştırmacı olan hastaların karşılaştığı açık burun ameliyatı mı, kapalı burun ameliyatı mı daha iyi olur sorusuna, tabii ki kalan iz bakımından, ameliyat sonrası daha hızlı iyileşme bakımından, ameliyatın daha kısa sürmesi bakımından kapalı burun ameliyatıyla daha güzel, daha doğal sonuçlar alınmaktadır. Kapalı burun ameliyatı sırasında yapılan, hasta ameliyat sırasında hazırlandıktan sonra, uyutulduktan sonra burun içinden ufak bir e, U şeklinde kesi yapılarak, yani dışarıdan kesilmeden, burnu tamamıyla açılmadan o küçük bir delikten rahatlıkla burun ameliyatı, burun içindeki yapılması gereken her şey gerçekleştirilmekte ve sadece burun içinde küçük bir dikişle konu e, ameliyat sonlandırılmaktadır. Burun içine konan yine uyguladığımız, bizim uyguladığımız kısa yedi ile on santimlik tamponlarla burun içinde kısa tamponların da ameliyat sonrası rahat, hasta için rahatlık getireceği düşünüldüğünde çok güzel sonuçlar alınmaktadır. Burun sırtına konan alçı atel ise yedi ila dokuz gün aralıklarla çıkarılmaktadır. Ameliyat genel anestezi altında yapılıp kapalı burun ameliyatı yapılırsa yaklaşık yarım saat ile en ağır burun problemi dahi bir buçuk saat arasında gerçekleştirilmekte. Ameliyattan sonra bu kısa dönem ameliyat süreci şişliğin daha az olmasını sağlamakta, morluğun neredeyse sıfıra yakın olmasını sağlamakta ve ameliyat sonrası iyileşmeyi de o oranda kısaltmaktadır. Yani kapalı burun ameliyatı olan bir kişi altı aylık süreç zarfında iyileşirken açık burun ameliyatı olan kişi bir yılda burun şekli ancak oturmakta. Açık burun ameliyatı olan kişinin ameliyat süreci iki buçuk saat ile beş saat arasında değişmekteyken kapalı burun ameliyatında bu süre yarım saat ile bir buçuk saat arasında olmaktadır. Ve açık burun ameliyatında yine burnun orta kısmında bir iz olmakta. Bazen bu problemler burun ucunu aşağı doğru çekmeye kadar giden problemleri de beraberinde getirmektedir. Tabii ki bunları saydığımızda burun ameliyatının riski yok mu? Tabii ki her ameliyatta olduğu gibi burun ameliyatlarının da riskleri vardır. Ancak tecrübeli bir hekim tarafından değerlendirildiğinde, ameliyattan sonra tavsiyeleri tam uyulduğunda ve olabilecek sıkıntı durumunda doktorla sürekli birebir irtibat halinde olduğunda ise hastayı bu rahatsızlık vermeden tedavi süreci geçirilmekte.
Ve istenilen, arzu edilen sonuç elde edilmektedir.
İbrahim Bey, burun estetik operasyonu geçiren bir hastanın iyileşme süreci ne kadar olur?
Ameliyattan sonra hastamız e, odasına alındığında gözleri bir gün için küçük bir bantla kapalı oluyor. Bu göz kapaklarındaki şişliği azaltmasında faydalı, morluğun daha az olmasında faydalı ya da tamamıyla çoğu hastamıza morluk olmaz. E, ve buz uygulaması veriyoruz. İlk iki gün için buz uyguluyorlar. Gözlerde morluk ve şişlik neredeyse sıfırdır bu nedenle. Ve hasta yatarken düz olarak yukarı doğru yatıyor. Başını yana veya diğer tarafa doğru çevirmiyor. Vücudu yine aynı o şekilde birkaç gün bu şekilde. Ve e, gözleri ertesi gün açılıyor. Tabii ki gözleri tamamıyla kapalı olmuyor. Hafif bir işini görecek kadar açık oluyor. Daha sonra tamponları bir ila üçüncü günler arasında çıkarılıyor. Alçısı ise dördüncü beşinci günlerde değiştiriliyor ve sekiz dokuzuncu günlerde tamamıyla çıkarılıyor. Hasta bu süreç zarfında e, ilk iki üç gün dinlenmesini tavsiye ediyoruz. Diğer günler yine günlük işlerini yapabilir. Alçı çıkarıldıktan sonra masajlar öneriyoruz. Bu masajlarla burnun şişliği daha hızlı iniyor ve burun daha doğal ve yumuşak bir kıvama geliyor. Hasta alçı çıktıktan sonra gözlük kullanmaması gerekiyor. Burun üstü yatmaması gerekiyor. Ya da burnuna darbe almaması gerekiyor. Bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Tabii ki gözlük kullanmaması gerekmesi dışında bir diğer noktada hastanın ameliyattan sonraki iki ay boyunca güne, güneşte bir veya iki saatten fazla kalmaması önerilir. Bu dönemde ilk iki üç hafta boyunca da yine zorlu aktivitelerle, spor ya da zorlu aktivitelerle uğraşmamasını öneriyoruz.
Yurt dışından bizi izleyen izleyicilerimiz eğer buraya gelip bir burun estetik operasyonu yaptırmak istiyorsa bunun için ne kadar bir süre ayırmaları gerekiyor?
sekiz gün, en fazla dokuz gün yeterlidir. Genelde dokuz günde çok ağır olan burun problemlerinde, ancak hafif problemlerde bu süre yedi ila sekiz gün olmaktadır.
Bize verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim. Bu hafta izleyicilerimize burun ameliyatları ile ilgili bilgi verme imkanı tanıdığınız için.